Hatay malum 6 Şubat ve devamındaki depremlerde ülkemizde en çok hasar gören illerimizden bir tanesi. O bakımdan tabii ki hasar sadece konutlarda değil, bizim kamu tesislerimizde veya işte buraya dışarıdan gelecek memurlarımız için veya işte öğretmenlerimiz için barınmalarla ilgili de ciddi bir hasar oluşturdu. Bizler de burada eğitim öğretimin düzenli bir şekilde yapılabilmesi, buraya dışarıdan ilk defa atanan öğretmenlerimizin zorluk çekmemesi bakımından planlamalarımızı yaptık. Öğretmenlerimiz de gelmeye başladı. İnşallah 11 Eylül'de eğitim öğretimin başladığı gün itibariyle öğretmenlerimizin hiçbirine barınma ile ilgili bir sorun yaşatmayacağız. Birkaç gün bölgemizin kendine ait özelliklerinden kaynaklı sorunlar olabilir. Ama bunu da öğretmenlerimizin hoşgörüsüne bırakıyoruz. Ama şu an itibariyle bizim öngörümüz buraya gelen öğretmenlerimizin barınma ile ilgili herhangi bir sorun yaşamayacağıdır. Ben şuna inanıyorum ki öğretmenlerimiz normalde başka bir yere atansa normal barınma yerlerinde, yani konutlarda eğitim öğretim hayatını devam ettirse belki bu kadar anıya, hatıraya veya yaşanmışlığa sahip olamayacak. O bakımdan ben şimdiden öğretmenlerimize buradaki yapacakları hizmetlerden dolayı da çok teşekkür ediyorum.
Şöyle, biz gelmeden önce aslında bu konteynerlarda kalacağımızı biliyorduk. Çıkmıştı. Nereye geleceğimizi biliyorduk. Evet, birazcık yaşam zor, şartlar biraz zor. Ama bunları tahmin ederek geldik ve yadırgamıyorum zaten. Yani olabileceği en iyi konumlarda birindeyiz şu an.
Şehir biraz yıpranmış durumda. Toparlanacağına ben inanıyorum. Uzun vadede olsa güzel dileyelim, güzel olsun istiyorum. Bizim için devlet düşünmüş. Dışarıya baktığımızda burası bir lüks. Ben memnunum şu an için.
Yerleştik, şu an mutluyuz. Açıkçası buraya gelirken biraz endişeliydik biz. Kardeşim de ben de. Ama buraya geldikten sonra ortamı çok sevdik. Hem yönetim sağ olsun iyi. Hem de yeni arkadaşlıklar ediniyorsunuz. Arka konteynerimizdeki hani arkadaşlarımızla tanıştık. Çok iyiler. Biz burada akşam kapının önüne sandalye koyuyoruz, masa koyuyoruz, çay içiyoruz. Bir bakıyoruz karşı konteynerimiz de aynı şekilde. Yani çaya davet ediyorsunuz, siz gidiyorsunuz, oturuyorsunuz. Güzel bir ortam var. Yani biz burayı sevdik. Böyle biraz şeyle geldik ama yine de güzel oldu. Yerleştik, içimize sindi.